Nesiller büyüten dergi Bilim ve Teknik, bilim insanlarının rehberliğinde heyecan ve ilham verici keşif yolculuklarına çıktığı podcastlerle her perşembe saat 20'de sizlerle. Ve şimdi mikrofonda Bilim ve Teknik. Merhaba sevgili dinleyiciler, ben Bilim ve Teknik Dergisi yazarlarından İlay Çelik Sezer. Yeni bir podcast yayınımızla sizlerleyiz. Bilim ve Teknik Dergisi yazarı arkadaşlarım Doktor Tuğba Sarıgül ve Hayriye Yetiş'le birlikte bugün alanında önemli bir uzman olan çok değerli bir hocamızı, çocuk ve ergen psikiyatrisi uzmanı Doktor Rukiye Çolak Sivri'yi konuk ediyoruz. Kendisiyle toplumda yaygın sorunlar olan ve aslında hepimizin zaman zaman muzdarip olduğu dikkat eksikliği ve odaklanma zorluğu gibi sorunlardan ve bunların bir hastalık düzeyinde gözlemlendiği dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu hakkında sohbet edeceğiz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhaba.
Hocam, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu son yıllarda çokça duymaya başladığımız, çok gündeme gelen sorunlar. Bir patoloji olarak bu bozukluğu konuşmadan önce şunu sormak istiyoruz. Bizler eskisine göre çevremizde böyle iş yaparken, ders çalışırken odaklanmakta, dikkatini zorlamakta zorlandığını dile getiren çok daha fazla insanla karşılaşıyormuşuz gibi geliyor. Acaba bu bir yanılsama mı yoksa toplumda gerçekten bu tür sorunlarda bir artış var mı?
Şimdi aslında evet, hepimizin öznel bir deneyimi bu. Öyle ya da böyle artık dikkatimizi sürdürmekle ilgili zorlanma düzeyimiz hepimizde çok daha fazla. Bu aslında bir yanılsama değil, evet bir realitenin sonucu.
Evet.
Sonuçta bir şekilde artık modern çağla beraber dikkatimiz bizim elimizden yavaş yavaş çalınmış durumda.
Evet.
Özellikle dış çeldiriciler çok daha fazla. Yani 1950'lere göre şu anda maruz kaldığımız data, bilgi düzeyi sadece hani işte sadece dijitale maruz kalmanın ötesinde veri akışı olarak da şu anda çok ciddi düzeyde bir veri akışına, veri ve bilgi akışına maruz kalıyoruz ve hal böyle olunca da aslında zihnen hani evet teknolojimiz çok gelişti ama zihnimiz aslında o hızda, o paralellikte hızlı ilerlemiyor.
Evet. Evet.
Yani zihnimiz bir task, bir görev üzerinde çalışmaya göre programlanmış.
Evet.
Bu nedenden dolayı da şey gibi bir örnek verebilirim. Yani bir itfaiyecinin hortumuyla su içmek gibi. Yani çok fazla veri geliyor dikkat anlamında ve çok fazla bu verinin içerisinde hepimiz aslında dikkatimizi sürdürmekle ilgili güçlük yaşıyoruz ve tabii ki de dijital cihazlara olan maruziyetimiz bu ciddi düzeyde özellikle işte öğrenciler, ofis çalışanları, masa başında çalışma süreçlerimizi ciddi düzeyde etkilediğini bilimsel veriler de söylüyor.
Peki hocam, her dikkat eksikliği ve odaklanma zorluğu yaşayan insanda dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu mu vardır?
Aslında öyle değil. Bunu bir semptomu bazında düşünebiliriz. Aslında dikkatini verememe bir semptom, işte öksürük gibi hayal edebiliriz.
Evet. Evet.
Sonuçta öksürük işte Yani ara sıra bir şeyden alerjik bir durum olabilir, bir tozdan rahatsız olmuş olabiliriz. Hemen bir şeyleri öksürüyoruz diye astım teşhisi doktorlar bize koymuyorlar.
Evet.
Burada da öyle. Yani dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu artık bu psikiyatrik bir bozukluktur diyebilmemiz için birazdan daha ayrıntılı bahsedeceğiz. Dikkatini vermekle ilgili güçlük, odaklanma, odaklanmayı sürdürme ya da hareketlilikle ilgili kişinin hayat kalitesini ciddi düzeyde etkilenmesini gerektirecek yoğun bazı semptomların, şikayetlerin peşi sıra olması gerekiyor. Yani hem süre anlamında hem şikayet yoğunluğu anlamında olması gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Yani burada klinisyenler olarak biz bunu ayırt edebiliyoruz. Ama toplumda görülme sıklığı hiç de azımsanmayacak düzeyde.
Anladım.
Aslında dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu ile ilgili işte bazı işte mitler var. Yani işte çok tanı konulduğu ya da herkese dikkat eksikliği dendiği ile ilgili.
Evet.
Ama normalde aslında toplumda görülme sıklığı çok yüksek bir rahatsızlık. Mesela şeker hastalığına göre dahi birkaç kat yüksek.
Anladım.
Toplumda işte kız cinsiyet ve erkek cinsiyete göre değişmekle beraber yani %7-8 gibi bir oran verebiliyoruz.
Oran. Oo. Evet.
Ve böyle olunca aslında hani ben hep şey derim ailelere, yani her sınıfta birkaç çocuk da vardır.
Vardır. Evet.
Yani bu çocuk o sınıfın o çocuğu mu değil mi aslında onu biz de böyle klinisyen olarak ayırt etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Böyle nadir binde bir görülen bir problem değil. Ama evet, her çocuk da hiperaktif değil. Yani hani çok şimdi popüler böyle kültürde çok kullanılan işte ya da hepimiz dikkatimizi veremiyoruz diye dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğuna sahip değiliz.
Evet. Hı hı. Değiliz.
Peki bu sorun genetik temelli bir sorun mu yoksa çevresel faktörler etkiliyor mu? Etkiliyorsa bugünlerdeki sıklığındaki artış ona bağlı olabilir mi?
Şimdi dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu çocukluk çağının en sık görülen nörogelişimsel bozukluğu. Nörogelişimsel bozukluk şu demek, yani nöron hücrelerinin, yani beyin sinir hücrelerinin gelişim sürecindeki bir düzensizlikten kaynaklanıyor ve aslında çocuk daha işte ana rahmine düştüğü andan itibaren bu gelişimde, sinir hücrelerinin gelişiminde bir düzensizlik var.
Evet.
Yani şimdi burada bununla ilgili de güncel literatürde, işte popüler bilimde de çok işte dilemmalar var. İşte bu genetik bir neden mi, işte çevresel bir neden mi?
Evet.
Şimdi biz tabii ki de psikiyatri hekimi olarak işte psikiyatrik bilimsel verileri temel alıyoruz ve bununla ilgili özellikle Barkley'in, Russell Barkley'in çalışmaları bize çok net söylüyor ki çok ciddi bir genetik yükünün olduğu, hatta psikiyatrik hastalıklar içerisinde genetik yükünün en yüksek hastalıklardan ikincisi bipolar diye bizim bir rahatsızlığımız var.
Hı. Hı.
Erişkinlerde ve çocuklarda görülebilen, sonrasında olduğu ile ilgili %75-80 gibi genetik bir yatkınlık olduğu ile ilgili bilimsel veriler var.
Evet. Evet.
Peki o zaman çevreselin hiçbir etkisi mi yok bu duruma? Şimdi bununla ilgili de aslında yine böyle meşhur güncel yazında sıkça böyle hepimizin karşısına çıkan şey Gabor Mate'ten belki bahsetmek gerekebilir. Mesela özellikle onun işte Dağınık Zihinler kitabında bunun Çocukluk döneminde yaşanılan bir bazı travmatik deneyimler, zorlayıcı yaşam olaylarıyla ilişkili olduğu ile ilgili ve sadece bununla açıklanabileceği ile ilgili söylemleriyle karşılaştık. Evet, yani şöyle bir realite var. Çok erken yaş döneminden itibaren eğer bir kişi, bir çocuk zorlayıcı yaşam olaylarına yoğun şekilde maruz kalıyorsa bunda dikkatin bozulduğunu biliyoruz. Şey gibi düşünebiliriz. Yani organizma o zorlayıcı yaşam olayından sonrasında bütün enerjisini hayatta kalmak ve hani güvenliğini sağlamakla ilgili bir şeyi yarattığı için bundan sonrasında artık hani bir şeyi öğrenmek, bir şeyi sebat etmek, devam ettirmekle ilgili efor sarf etmesi gereken, yani dikkatini o bunun gibi konulara efor sarf etmekte güçlük yaşıyor. Evet, bu dikkat eksikliği sorunu arttırıyor. Yine dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olan çocuklarda bakıyoruz. Yani genetik yüküyle ilgili var diyoruz ama bakıyoruz ki genetik çalışmada evet bu çocuklar daha çok travmaya maruz kalmış. Ama burada yumurta tavuk, tavuk yumurta ilişkisi var.
Evet.
Yani bu hiperaktivitesi olan çocuklar zaten daha çok travmatik deneyimi yaşamakla ilgili. Çünkü bir şekilde frenler tutmuyor. Frenler tutmadığı için onlar her ortama girdiklerinde bir şekilde bir şeylere tosluyorlar.
Evet.
O nedenden dolayı onlar daha çok travmaya maruz kalıyorlar ama travmanın bir fiil kendisi de dikkati bozuyor.
Evet. Hı.
Ama hani altını çizmemiz gerekiyor çünkü burada aileler özellikle hani çocukluk çağında tanı konulunca hani kabahatleri olduğu, kendilerini suçlamakla ilgili olan taraflar oluyor. Ama bu kontrol edebileceğimiz alanın dışında ciddi genetik temelleri olan bir psikiyatrik bozukluk.
Hocam peki dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunun tanısı sadece davranışsal verilere göre mi belirleniyor yoksa nörolojik şeyler de var mı destekleyen tanıyı koyan?
Hı hı. Var mı? Hı hı. Şöyle, şimdi dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğunun tanısı koyarken altın standart bir yöntem yok. Yani işte şeker hastalığını düşünelim. Hep ben böyle medikalize etmeyi severim. Yani işte kan şekerini ölçersin. İşte yaş sabah açlık kan şekerini ölçersin. Belirli bir değerin üzerindedir. Bunu mükerrer olarak olduğunu gözlemlediğinde teşhisi koyarsın. Ama dikkat eksikliğinde yani dikkat çok faktörlü. İşte çocuğun durumuna ya da işte kişinin durumuna, bağlamına göre çok değişen bir durumu var. Ama altın standart yine de klinik gözlem. Yani bu konuyla ilgili uzman bir çocuk ergen psikiyatri uzmanının çocuğu muayene etmesi, aileden bilgi alması ve üçüncü şahıslardan bilgi alması. Çünkü bu sorunun teşhisini koyabilmek için mutlaka çocukta dikkat eksikliği ve hiperaktivite belirtilerinin en az iki ortamda olma şartı zorunluluğu vardır. Yani sadece bir ebeveyn çocuğunun dikkatsiz diye tarif edip okulda da hiçbir sorun olmayan bir çocuğa ki işte bu hani diyoruz ya dikkatsizlik dediğimiz çocuğa dikkat eksikliği hiperaktivite demiyoruz.
Evet. Hı hı. Evet.
Bunun hemen her ortamda olmasını konfirme etmeye, doğrulamaya gerek var.
Evet.
Tabii ki de bununla ilgili nöropsikolojik bataryalar var. Yani bazı işte ölçüm araçları, testler ölçüyoruz.
Hı hı.
Bunlar tanıyı doğrulayıcı. Yani bazen şöyle oluyor.
Doğrulayıcı.
Biz bunun dikkat eksikliği olduğunu düşünüyoruz klinik olarak. Test bizi doğruluyor. Yani korona olmak gibi bir örnek verebilirim. Yani evet aslında klinik semptomları çok koronaya benziyor ama testi yapıyorsun, evet korona çıkıyor. O zaman zaten tanın güçleniyor.
Evet.
Ama bazen yani çok yine tipik bir korona kliniği tarif ediyor vaka ama test negatif çıkıyor. Yani bazen batarya uyguluyorsun, negatif çıkıyor ama biz yine de diyoruz ki Annesi bu dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu ya da işte bu korona bence sen yine de işte izole ol gibi bir durum.
Evet. Evet. Hı hı. Evet.
Yani onun için böyle yan ölçüm araçları değil, yine de bu konuyla ilgili uzman bir hekimin muayenesi, hala davranışsal gözlem, yani klinik gözlem aslında.
Evet. Klinik gözlem.
Evet.
Evet. Peki hocam yetişkinlerde de ortaya çıkabiliyor mu?
Hı hı. Şöyle, dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu nörogelişimsel bozukluk. Nörogelişimsel bozukluk şu demek, yani çocukluktan beri başlayıp erişkine doğru devam eden bir sorun. Yani zaten erişkin dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu dediğimiz kişiler hani böyle bir gün bir sabah uyanıp dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olmuyorlar.
Hı.
Daha öncesinde var olan semptomları ya işte kişi zekasıyla, sosyal desteğiyle, bulunduğu ortamla tolere etmiş oluyor ya da ciddi hayat etkilenmesi olmuyor ya da kliniğe başvurmamış oluyorlar, başvurmamış oluyorlar.
Hı hı. Ya da başvurmamış oluyor.
Ve hayatlarının bir kesitinde işte bununla ilgili ruh sağlığı uzmanına başvurduklarında tanı alabiliyorlar. Yani sonradan başlayan bir şey değil.
Alabiliyorlar. Evet. Evet, o aslında geçmişten gelen bir sorun oluyor.
Vardı, evet.
Hocam peki şeyi sormak istiyorum. Şimdi diyelim ki bu tür işte dikkat eksikliği sorunları yaşayan, odaklanma zorluğu sorunları yaşayan bir birey, yetişkin ya da çocuk başvurdu. Ama dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu tanısı almadı. Peki psikiyatride yine de bireyin o dikkatini toplayabilme, odaklanabilme becerisini derecelendiren bir ölçekler var mı?
Tabii ki de hani dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğunun kendisi zaten bir yani yelpaze. Psikiyatrik hastalıklar hep böyledir.
Evet.
Hep böyle bir hani bir skala gibi yelpazedir.
Evet.
Böyle hani net işte şeker yine gibi var ya da yok gibi değildir.
Var ya da yok değil gibi değil. Evet.
Ama tabii hani hekim olarak diyoruz ki annesi bak burası, babası burası bir eşik.
Hı hı.
Sizin işte çocuğunuz ya da işte bir erişkin kişiye diyoruz ki sizin sorunlarınız eşiğin üzerinde. Eşiğin altındaki bir grubu soruyorsunuz galiba.
Evet. Evet.
Yani evet, tanısal bir durumu yok ama eşiğin altında bir skala var mı gibi.
Evet.
Burada hani işte hafif, orta, ağır gibi bir yani ayırt etme gibi değil. Burada çünkü çok semptom var.
Hı hı.
Burada aslında hani harmonik bir şey gibi. Hani herkesin kendi kişisel zorlanmasına göre zorlanma alanlarını işte seanslar içerisinde biz terapilerde gençlerle işte erişkinlerle konuşuyoruz ve o zorlanma alanları ile ilgili nasıl baş edebilecekleriyle ilgili aslında onlara psikoterapide yöntemler öğretmeye çalışıyoruz.
Evet. Evet.
Yani nasıl bu durumla baş edebilir, hangi alanda zorlanıyor?
Evet. Hı hı.
Çünkü kimisi dürtüsellik dediğimiz frensizlik, işte çok konuşma, araya girme, sabırsızlık belirtileri gibi şikayetlerle baş etmesi gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Kimisi hayallere dalma, dalgınlık, işte böyle hep der öğretmenler kendi burada ruhu başka yerde gibi böyle bir hayalcilik halleriyle ilgili bir baş etmesi gerekiyor.
Evet.
Kişinin böyle semptomlarla ilgili hani hangi alanda zorlanıyorsa ki hani şey gibi hastalık grubuna koyduğumuz kişilerle de eşik altı olan kişilerle de yine hani çalışıyoruz.
Hı hı. Evet, tabii.
Yani bunu nasıl yönetebilecekleriyle ilgili
Hı hı.
Evet.
Kişiye yaşadığı zorluğu öğretmeye çalışıyoruz aslında.
Aslında burada önemli bir şey vurgulamamız gerekiyor. Yani dikkat eksikliği, dikkat dağınıklığı, odaklanma zorluğu yaşayan bütün bireyler psikologlardan ya da psikiyatrlardan destek alarak bu konuda ilerleme sağlayabilirler, değil mi?
Bilir. Evet. Evet. Kesinlikle öyle.
Hocam bunu vurgulamak istedim.
Hı hı.
Çünkü insanlar bazen ne yapacağını bilemiyor ve psikoterapi ya da psikolojik destek almak hala çok yaygın değil ülkemizde.
Hı hı.
Birçok insan için hala biraz aşılması gereken bir bariyer ya da bir tabu konumunda. O yüzden bunu dinleyicilerimize vurgulamak isterim.
Psikiyatrik bir bozukluk değil ama bizim günlük hayatta yaşadığımız odaklanma sorunlarını iyileştirmek için önerileriniz olabilir mi? Örneğin şimdi cep telefonlarında dikkatini toplamaya yönelik bazı <laughs> uygulamalar var.
Yani şöyle, güncel hayatta tabii ki de bu veri akışı çok yoğun ve biz de böyle bu çok veri akışına yanıt verebilmek için sonuçta bir şekilde performans toplumuyuz. Sürekli olarak işte çevremizdeki kişiler, dış dünya bizden bazı performanslar göstermemizi bekliyor. Böyle olunca da çoğu zaman birkaç göreve bir anda odaklanmakla ilgili aslında hani bunu becerebileceğimizle ilgili tırnak içinde bir fantazi <laughs> oluşturuyoruz. Ama aslında realitesi böyle değil. Ben kesinlikle onun az önce bahsettiğiniz aplikasyonları öneriyorum. Yani bu bağlamda aileler işte ya da kişi kendi bazında bununla ilgili bir sınırlandırma yapabilir. Ama tabii ki de aslında problem çok daha hani sosyolojik ve çok daha aslında hani böyle ciddi ve kapsamlı bir şey. Şey gibi bir hani Johann Hari'nin çok meşhur bir kitabı var, Çalınan Dikkat diye. O da çok güzel bir örnek vermiş. Şöyle demiş, yani kişisel bireysel olarak bir işte mücadele etmemiz hava kirliliği olan bir yerde işte haftada 2 gün maske takmak gibi bir hal. Yani ama sen kronik olarak aslında sürekli mücadele ediyorsun. Ama bu tabii ki de evet maske takmak gerekiyorsa ve bu bir miktar bizim hayatımıza bir şey katkı sağlayacaksa yine de yapılabilir. Burada birkaç işi beraber yapmakla ilgili bence yani kişilerin yani zorluklarını fark etmeleri gerektiğini düşünüyorum. Sadeleşmek kesinlikle minimalist yaşam bence dikkati çok arttıran bir şey. Çok fazla eşya, kıyafet, kalem, işte enstrüman hepimizin hayatında aslında bir şekilde o yani kapitalist sistemle beraber çok uyarana maruz kalıyoruz. Onu sadeleştirmekle ilgili olan bir tarafın kesinlikle gerekli olduğunu düşünüyorum. Kişinin bir şeye odaklanması gerektiğiyle, çünkü asıl problemimiz derinleşmekle ilgili problem. Yani bir görev, task var ve zihinsel bir mental uğraş gerektiriyorsak bu çok net bilinen artık bir veri. Yurt dışında birçok bununla ilgili bilimsel çalışma var. Yani eğer uyarı mesaj almamızın ötesinde bulunduğumuz yerde dijital cihazın, işte telefonun olmasının sadece hiç açılmayan kapalı telefon dahilin dikkatini bozduğunu çok net biliyoruz artık. Bu nedenden dolayı bunun gibi eğer gerçekten işte mental bir efor sarf etmeleri gereken durumlarda bunu hayatlarından uzaklaştırmakla ilgili. Sonuçta öyle ya da böyle evet işte serzenişte bulunuyoruz vesaire ama irade gösterebileceğimiz bir taraf da var. Uzak durmalarının kesinlikle gerekli olduğunu düşünüyorum.
Spor yapmak, dikkat sorunu yaşayan kişiler için bilimsel etkinliği kanıtlanmış ilaç dışındaki en etkili yöntemlerden bir tanesi.
Çok ilginç değil mi?
Evet, haftada 2 ya da 3 gün kardiyo, yani kalp ritmimizin arttığı sportif etkinliğin net bir şekilde dikkati arttırdığını biliyoruz. Bir tanesi de yeşil alan, yani şehirleşme arttıkça, şehir hayatında bulundukça ve bulunduğumuz işte mekanın, evin, konutun etrafında yeşil alan azaldıkça dikkat skorlarımız bozuluyor.
Evet.
Çocuklarda da hiperaktivite skorlarının arttığını biliyoruz.
Evet.
Yani mutlaka yani ailelerin özellikle hani burada ben hep altını çiziyorum, hem bireysel bazda hem de aileler bazında çocuklarını doğayla temas ettirmekle ilgili olan tarafları dikkatlerini arttırdığını biliyoruz.
Hı hı. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu tanısı konmuş kişilerde tedaviye yanıt verme oranları yüksek mi?
Aslında evet, yüksek. Tedavi açısından bazı psikiyatrik hastalıklarda medikal ya da işte terapi anlamında gücümüz göz önünde bulundurulduğunda dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğunda elimiz çok güçlü.
Evet.
Çok etkin tedaviler var.
Evet.
Evet, yani işte bunun yan etki yapması ya da yanıt alamadığımız gruplar, işte birkaç tedaviyi birlikte işte peşi sıra kullanıp sonra birlikte kullandığımız gibi durumlar var. Ama tedavi açısından güçlü bir süreç. Hı hı.
Olduğumuz, evet.
Dikkat bozuklukları üretkenliğimizi belirgin seviyede etkiliyor mu? Düşürüyor mu daha doğrusu?
Bununla ilgili de hep şey örneğini veririm. Bilimsel verilerde de bununla ilgili bilgiler var. Dikkat eksikliği hiperaktivitesi olan bir kişiyle olmayan bir kişi, ikisini karşılaştırdığımızda IQ skorlarında, yani çocuğun performans göstermeyle ilgili kendisine göre yaklaşık 10-15 puan alttaki bir çocukla ya da işte kişiyle eş bir performans gösterdiğini düşünüyoruz. Yani bir sonuç, bir ürün oluşturabilmek için işte beyin fonksiyonlarımıza ihtiyacımız var. Dış dünyadan doğru bilgileri, yani bilgileri alma kabiliyetimiz, ki buna zeka diyoruz, alma kabiliyetimiz ve bunu doğru işlemlemeye ihtiyacımız var. Ama ve lakin dikkat beynin gözlüğü gibi. Yani eğer o gözlükte bir hani hasar, kusur varsa, yani o işte tahtayı göremeyen çocuk gibi düşünebiliriz. Aslında hani her şeyi alabilecek, öğrenebilecek bir kabiliyeti, yetkinliğe sahip ama o görme kusuru, yani dış dünyayı dikkat anlamında görme kusuru onun performansını hatta zeka puanlarına yansıyacak düzeyde aşağı çektiğini biliyoruz. Bu da yaklaşık her yıl %20 gibidir. Her yıl çocuk %20 potansiyelin altına düşer. Yani tedavisiz kaldığında bu dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu ile ilgili.
Evet.
Yani hep bir şeyler eksik kalır, bir şeyleri tamamlayamadığı için, sürdürüp işte sebat gösteremediği için akademik performansı şu anda konuşuyorsak ki hayat performansı, işte normal insan ilişkileri, sosyal ilişkilerinde de aslında zorluk olmaya başlar. Bunun neticesi de aslında gitgide özgüven, yani en neticesinde özgüveni düşmeye başlar.
Evet. Evet.
Böyle bir realite var, evet.
Yani o zaman tedavi almama durumunda belirtilerin kötüleşmesi.
Yani evet, yani kişinin hayat kalitesinde gitgide düşme devam eder. Yani onun için ne kadar erken dönemde tedavi edilebilirse, yani görme kusuru gibi düşünün. Bir çocuğun işte 5. sınıfta mı görme kusurunu fark ettik ya da ilkokulu da hiç fark, yani 1. sınıfta mı fark ettik, 5. sınıfta mı fark ettik?
Evet.
Yani birinci sınıfta fark edersek ve gözlüğünü takarsak aslında 5. sınıfta normal gören bir çocukla hiçbir fark olmamış olarak 5.
Evet.
sınıftaki nihayetine ermiş olur.
Tedaviden yüksek başarı elde etmek mümkün mü diye anlamalıyız?
Evet, yani tedavi yanıt oranları psikiyatrik hastalıklar içerisinde güçlü medikal tedaviler, ilaçların olduğu, işte yine alternatif az önce bahsettiğimiz terapiler, psikoterapilerle verilen yanıtın desteklendiği bir sorunla karşı karşıya olduğumuzu söyleyebilirim.
Peki hocam, mesela bazen ebeveynler çocuklarını sonuçta bir ebeveynin çocuğa gösterdiği sevgiden dolayı da biraz da ya da hoşgörüden dolayı da olduğu gibi kabul etmeye çalışıyor ve bu bazen sorunları görememesine neden olabiliyor. Bunu şunun için söylüyorum. Yani ne zaman bu tür bir sorun olabileceğinden şüphelenmeli ebeveynler?
Evet, yani doğru. Yani hepimiz işte yani hem kendimizle ilgili hem de çocuklarımızla ilgili hayatlarında yani bir problem olduğunu düşünmek, sezmek bazen çoğu zaman işte inkar edebiliyoruz, görmezden gelebiliyoruz ya da özellikle çocuklar için şöyle oluyor. Yani çocuk olmasına verme hali zaten çok yoğun oluyor.
Evet, evet.
Ya da işte erişkin olarak da aslında bize yine bir bilişsel dilemma. Herkes böyle zaten hani diyoruz.
Evet. Ya da bu da böyle bir çocuk belki.
Ha, bu da böyle bir çocuk ya da işte hani herkesin zaten dikkati dağınık, herkes işte bundan şikayet ediyor gibi geçerlemeye çalışıyoruz.
Evet.
Bir çocukta dikkatini sürdürmekle ilgili aslında böyle hani net matematiksel şeyler olmamakla beraber yani birinci sınıfa mesela başlayan bir çocuk bir 10 dakika en azından bir masanın başında durabilir.
Hı hı.
İşte 2'de 20, 3'te 30, çok kabaca tabii ki de diyorum ama yani makul bir süre bir çocuğun, bir gencin, bir kişinin dikkatini bir yani yapmak ve bununla ilgili niyetlendiği bir şey sürdürme halinin olmaması dikkat eksikliği açısından düşündürücü.
Anladım.
Ama sadece böyle akademik tasklar değil, bence anne babalar günlük hayatta da bu çocukta, yani ders ödev değil onu koyduk bir kenara. Günlük hayatta da bununla ilgili zorlandığı alanlar var mı? Oğlum makas getir diyorsun, ne getirecektim diye geri dönüp soruyor. Ya da birkaç bir şey söylüyorsun, biri eksik geliyor. Ya da bir şeyleri unutuyor sürekli, okulda hep suluk kalıyor, işte bir şeyleri getiremiyor. Ya da günlük hayatta da işte sürekli telefonunu unutan böyle erişkin kişiler bir yerlerde bırakan gibi gibi. Yani hem akademik anlamda hem de günlük hayat açısından bunun çok sık olarak olması artık ebeveynleri düşündürmesi gereken durumlar diye tarif edebiliriz.
Peki hocam, ömür boyu yani bu hastalıkla yaşamak gerçekten önüne geçilemez bir şey mi? Yoksa bir noktada ilaçlar ya da psikoterapiye son verdiğimde iyileşme sürecine giriyorum artık diyebilir miyiz?
Şöyle aslında dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu az önce bahsettiğim gibi küçüklükten başlıyor, devam ediyor ama yani o devam ederken %50 kişi erişkin döneme geçtiğinde bu tanıdan çıkıyor. Yani yaşla beraber olgunlaşma, beynin olgunlaşması, matürasyonu ile beraber bir grup kişi de çıkıyor ama bir grup kişi de devam ediyor. Yani aslında evet hani olumlu bir tarafı var ve biz bir şey yapsak da yapmasak da artık bir süre sonrasında bu kişilerin yani hayat kalitelerini çok etkilemeyecek düzeyde azaldığı bir grup olduğunu biliyoruz. Özellikle hareketliliği olan, hiperaktivitesi olan çocuklarda azaldığını biliyoruz. Ama yani erişkin dönemde de hala devam eden, çocukluk sürecinden beri başlayan, devam eden bir durum var. Burada Bazen hayatlarını çok zorlayacak noktalarda oluyorlar. Bazen de hani işte diyelim ki darboğaz yıllar diyorum ben onlara, işte sınav yılları vesaire, ama belirtiler çok yoğun değilse, artık bir şekilde kişi de kendi dikkatini yönetmeyi öğrettiyse, hani işlevsel, evet hala belki muayene ettiğinde tanı koyabiliyorsun ama işlevselliğinde çok bozmayan böyle durumlar, hayatını artık etkilemeyecek durumlara yani evrilebiliyor. Yani o devam eden grupta da yine de bu hayatını çok etkilemeyen bir gruba devam edebiliyor ama yani gerçekten çok ciddi tedavi edilmesi gereken bir durum var. Tedavi edilmediğinde işlerin çok kötüye gittiği, işte davranış sorunlarının eşlik ettiği bir grupta var.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Hem genel bir sorun olarak dikkat eksikliği, odaklanma zorluğu hem de psikiyatrik bir hastalık olarak dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu hakkında güzel bilgiler edindik. Ve biraz da aslında iyimser de ayrılıyoruz diyebiliriz. Çünkü tedavi edilebilir ve hastalık düzeyinde olmadığında da iyileştirilebilir semptomlar olduğunu anlıyoruz.
Yapabileceğimiz, evet, elimizden gelen şeyler olduğunu öğrendik.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Sağ olun bize destek olduğunuz için bugün. Sevgili dinleyicilerimiz, bir sonraki podcastimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.